Arkadaşlar gene kameralarda sizinle karşınızda Shadow Fight X serisiyle. Bugün hayranlık uyandıran günümüz var. Evet, elimde gördüğünüz gibi orak aldım ve zırhlarım da bayağı değişti. Büyüyü de değiştirdim şu an. Şimdi ben bu turnuvanın bazılarını yendim. Burada şeyim var. 45 saniye zaman aşımı ve sıcak zemin, bir de kolay diyor. Ben senin şeyini tüküreyim ya. Evet. Burada şeyimiz var. Şimdi biriyle mücadele edeceğiz ama kimle? Bakın, bakın cevaplarınız gelsin arkadaşlar mutlaka diyorum sizlere. Şimdi benim ilk önce iyi hazırlanmam lazım yani böyle. 915. Oha. Kaptan bırak bırak bırak. Hangisini kullanıyorum ben şu an? Gölgede anlayamıyorum ben. Çivil köy sırrı. Ha, bunu kullanıyorum galiba ya. Aşırı ısı. Alınan her hasar üzerinize ki alırsak mı? Bunu alırsak mı? Arkadaşlar ben şu an çivi şeyi alacağım ya. Belli. Lazım olacak. Aa doğru, bir tane var. Biz bir para kazanalım. Şimdi kim bu? Göremiyoruz. Ama zırhımı iyi seçmeliyim şu an. Al. Bunu alsam ne olur? Böyle bir şey. Ama bu vazgeçilemez bir şey olmalı. Ya 408. Bu lejyoner miğferi. Kimin punk lan bu? Neyse. Evet, başlıyoruz. Hadi bismillah. Oraklarım var. Oh. Çok fazla yaptık. Kanını biçeyim. Şöyle. Yan kesiciymiş bir de. Yan kesici benim abi. Senle konuşuyorum ya. Bununla mücadele etmeyeceğiz tabii ki. Para kazanmak için bunu yapıyorum.
400 aldık. Evet, level 17 hemen bitmek üzere. Şu an altın. Biraz daha para. Para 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 gel bana para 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 para. Kahini ben böyle yaşlı görüyorum çok. Allah'ın darbe. Allah'ın darbe. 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 Ah bak darbe. Sana bir darbe. Bugün hayranlık uyandıran günü dedim ben size. Çin'de yaşıyorum ya. Kritik vurdun ya bana. Aferin lan. Ah be, kayınmış. Vuran. Gölgemi ikide bir bunlarla karıştırıyor. Nedense. Hiç benzemiyoruz ama. Aa. Evet. Bir 400'lük daha. Aha. Evet. Evet. Evet, hayranlık uyandıran günümüzde bugün kama değil, büyük kılıçlar değil, Phoenix'in pençeleri değil, yıkıcı Hermit'in kılıçları da var. Oriental Saber da var. Ama benimki merak etmeyin, daha güzel olacak. Yani. Ha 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 ha. Lan bir dakika. Ha. Ben söyleyince sesi çıkmıyor. Evet. Şimdi kan biçici kullanan deli bir dövüşçümüz var. Kasabın korumalarının sonuncusu. Aha bak bu. Kimsin sen? Reaper. Beyinsiz Reaper. Beyinsizsin çünkü. Hadi bakalım. Yenerim ben bunu ya. Silahım hafif, o yüzden hemen hızlı hareket yapıyor. Yıkıcı gibi değil yani. Yani elimden de hemen düşüyor. O yüzden hassas bir silah. O hangi silah? Al sana büyü. Al sana darbe.
Ah. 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 Boş boşuna parmak harcıyorsun diyorum. Şimdi silah düşmedi ha. Pa diyeceğim ama kazanacağım. Beyinsiz Reaper. Buğday ya, buğday buğday. Sana kana susamış Reaper diyeceğim. Harbi kana susamış diye bir isim var mı bu Shadow Fight 2'de? Evet. O. O. Alırım lan ben bunu. Hayır alırım. Yes. Yes. Aldık. Aldık. Meksika soğukluğu bu. Buna Meksika soğukluğu demek lazım. Evet. Yenilgimin anlamı yok. Bu adam mezarın olacak. Kasap hayatımı sonlandıracak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Allahu Ekber. Abi biz şimdi bu kasabı kolay kolay yenmek imkansız diyelim. Ilgını kaç seferde yendim? Oha, bir seferde yendim lan. Ama o kasabın şey usturaları yok lan, ustura değil o neydi? Satırlar işte. O satırlar beni kaç kilo et yapar? Yarımşar kilo falan. Ama ödül verecek. Yes. Kasap tüm korumaları yen. Kalan Meksika mıydı olan burası? Meksika mıydı burası? Bu arada baya bir fark var. Şu ne desem? Şu kasabın arkasındaki arabayı görüyorsunuz mu resimde? Orada bir ev var aslında. Burada bir çalı var. Bak burada arkasında bir ev var. Burada bir çalı var. Ve yıllardır bu çuval duruyor arabadaki. Bu da duruyor. Başaramazsam küfür edecekler bana. O yüzden ben burada şey öğrenmem lazım. Hareketlerini.
Güzel hareketler ama. Olacak. Ağır orak. Süper orak. 8x3. 24 ve 15 hasar. Oha. Abi dönen orak yarası. Ezberlemem lazım. Ezberlemem lazım. Peki arkadan şey yapıyorsak. Buradan alıyorsan. Buradan da herhalde önden şey oluyor. Tamam. Kasap ile mücadele başladı. Yalnızca en güçlü kurtulur. Onları kesmek ve öldürecek farklı bir ders. Bana ne abi? Bana ne de bana ne. Bana ne de bana ne. Dobişko kasap ne haber abi? Dobişko kasap dombili dombili o dombili. Evet. Oha. <laughs> Dombiliymiş vallahi. Kaç kilosun abi sen? Ah. Ah. Tek attın lan. Bana ne? Tekrar mücadele. Direkt. Bu sefer sen de hasar yiyorsun. Bosslar mücadele ederken asla onlara kesik yedirttirmeyin. Daha iyi olur yoksa. Büyü de fırlatmıyordur inşallah ha. Evet. Oo. Ateş topun vardı senin, benim enerji topum var. Ama senin ateş topun var ya, deliymiş ha. Bunu da kazanamazsam artık. Başka bir videoya bırakacağım arkadaşlar bunu. Oh. Oh. Kritik. Kritik abi. Ama yani iyi bir para da kazandık. Şimdi. Bir de neyden yükselteyim? Bu var. Bu.
Çivi setinden alayım. Bir daha yükselteyim. Ama aşamadı. <laughs> Yok. Denk geldi. Bu sihir yeniliyor. Kan biçiyor. Dur. Kan. Aşırı ısı var. Aşırı ısı, büyü, kan. Ay. Enerji. Şimdi. Evet, şimdi biraz da bir meydan okuyalım. Tamam. Evet Şirret, seni geldim. Aman sıcak zemindi lan bu, doğru. Neyse seni yenerim be. Kan biçiliyor, kan biçiliyor. Hani ah be. Ya abi şu 6'dan geriye sanırım. Al bak, 100'den geriye sayacaksın. Ve az da zamanımız var. Anam o ah. Kaybettim lan, kaybettim. Çık çık çık. Neyse, para kazandık. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Reaper mı ne adı? Reaper'la iyi bir mücadele ettik. Yakında inşallah Wasp'a gelebiliriz. Kasap yenilir. Video da gelebiliriz diğer videoda. Ama çok uzundur. Şugan var. Şagan var. Onu Samurai'nin de alırsak artık Titan seviyesine geleceğiz. Ve Titan'dan sonra da zaten oyun bitiyor arkadaşlar. Ve şu kırmızı mühürü almaya hedeflendim. Sonsuz enerji. Ana paraya tıkladım. <laughs> Mücevher çıktı. Yani abi. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.